Allah'ın varlığına iman edilmez ve haşa Allah inkâr edilirse her bir zerrenin hem hakim hem de mahkûm olduğu kabul edilmek zorunda kalınır. Hakimlik ve mahkûmluğun bir zatta bulunması ise mümkün değildir. Şöyle ki, nasıl ki bir binayı meydana getiren taşlar bir ustaya isnad edilmez ve kendiliğinden oluştuğuna itikad edilirse, her bir taşın hem hakim hem de mahkûm olduğu kabul edilir. Hakimdir çünkü bir araya gelerek bir bina yapmaya karar vermişlerdir. Hem de mahkûmdur çünkü bu kararlarından vazgeçip binayı terk edemezler. Aynen bunun gibi eğer bu vücudu Cenab-ı Hak değil de atomlar yaratmışsa, vücuttaki zerreler bu kusursuz organları meydana getirmek için bir araya gelmişler ve bu organları yapmaya karar vererek hakim ve kanun koyucu vasfını kazanmışlardır. Evet, bir araya gelmişler ve mesela kalbi yapmaya karar vermişlerdir. Bu karar bir hükümdür. Bu kararı veren hakim olur. Daha sonra da koydukları bu kanuna itaat ederek kendilerini mahkum etmişlerdir. Zira hiçbir zerre meydana getirdiği organı terk edememektedir. Bu da bir mahkumiyettir.
Başka bir bakışla bir atom diğer atomları emrine itaat ettirip hakim olmuş, hem de başka atomların emri altına girerek mahkum olmuştur. Halbuki hakimiyet ve mahkumiyetin bir şahısta toplanması mümkün değildir. Dünyada hem hakim hem de mahkum olan kimse gözükmemiştir. O halde Allah'ı inkâr edebilmek için vücuttaki sayısız hücrelerde bu iki sıfatın bulunduğunu kabul etmek gerekir. İşte küfrün içinde böyle binlerce batıl fikir bulunur. Allah'ın varlığına dair delillerin işlendiği Allah'a İman isimli eseri burada tamamlıyoruz. Ancak sakın zannedilmesin ki Allah'ın varlığına ait deliller sadece 25 tanedir. Hayır, asla. Allah'ın varlığına ait daha birçok delil vardır. Bazıları şunlardır: Vicdan delili, peygamberlik delili, Kur'an delili, ehli ihtisasın ittifakları delili, mevt delili, ibadet delili, zinetler delili, mümaselet delili, tesanüt delili, inayet delili, rahmet delili, tasarruf delili, tahvil delili, zaaf delili, cehl delili, hakimiyet delili, icatta kolaylık delili, azamet delili, güzellik delili, infial delili ve daha bunlar gibi onlarca delil. Bu eserdeki 25 delille ispat ettik ki Allah vardır ve birdir. Değil 25, bu eserde anlatılan tek bir delil bile Allah'ın varlığını ispat hususunda kâfidir.
Eğer Allah'ın varlığı hakkında diğer delilleri ve izahlarını öğrenmek istiyorsanız, biz sizleri Bediüzzaman Hazretlerinin Ayetül Kübra isimli 7. Şua eserine havale ediyoruz. İnanıyoruz ki o eseri okuduğunuzda bir tek yaprakta bile Allah'ın varlığına dair onlarca delili görebileceksiniz.